Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jant boyama, temizlik boyası vesaire bunu göstereceğiz. Şöyle bir çek kankacım jantın haline. Çiziklerimiz var. Böyle eskimiş yani jant, buralar hep çizik. Kötü duruyor. Öncelikle şu kapağı sökmekle başlıyorum. Tornavida yardımıyla yavaşça tık bunu hoppa aldık. Şöyle bir kenara koyuyorum. Şimdi kullanacağımız malzemeleri alayım ben. Bir yandan da beni çek istersen. Bir adet 600'lük zımpara kağıdı, su, suyu fısfıslayabileceğim bir fısfıs. Bununla başlıyoruz. Jantı önce temizleyebilirsiniz. Ben direkt zımparayla başlamayı tercih ediyorum şu anda. Güzel şöyle bir ıslatalım. Zımparamızı aldık. Bismillah diyerekten başlıyoruz vurmaya. Şu çizikleri vesaireleri en böyle sıfıra parmağınızı gezdirdiğiniz zaman elinize takılmayacak kıvama getirmeye uğraşıyoruz. Ve boyayı ve astarı jantın tutabilmesi için her yerine zımparalamanız gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. En önemlisi bu yani. Evet, birinci kat zımparamız bitti. Şimdi şöyle ki bütün janta bir su vuruyorum. Temizlensin diye. İkinci kat zımparaya geçiyorum. Daha etkili olsun diye. Evet, güzel. Tekrardan temizliyoruz. Güzelce. Jantı şimdi bir temizleyeceğim. Bagajdan malzemeyi alalım.
Standart havlu kağıt. Pisliğini almak için. Ondan şu pisliğini bir alalım. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Her yerini şöyle güzelce alalım. Çünkü astar atmadan önce üzerinde pislik kalmaması lazım. Astar pisliğe yapışırsa daha sonra atar. Uzun ömürlü olmaz. Güzelce her yerine. Islak yerde kalmaması lazım tabi. Sulu zeminde de atar. Astar. Şimdi bezle incesini alıyoruz. Her yerini böyle güzelce ıslak yer kalmayacak şekilde. Birileri teker yapmaya çalışıyor. Arkada. Böyle ıslak kalmayacak şekilde güzelce siliyoruz. Bayağı su da geldi. Evet. Silme işlemimiz de bitti. Şimdi sırada maskeleme işleminde. İhtiyacımız olanlar bir adet maskeleme bandı. Sanki burada malzememiz yine burada olsa gerek. Bir miktar, beni çekiyorsun değil mi kardeşim?
Çekiyorum.
Bir miktar gazete. Önce maskeleme bandıyla başlıyoruz. Minik minik kopartıp bijon zıkkımlarını kapatıyoruz. Bunlar boyansın istemiyorum. Evet, sırada sibop zıkkımını kapatmak kaldı. Böyle bir üstünü kapatalım. Akabinde de yandan güzel bir sardık mı? Bu da boyanmasın. Allah. Şimdi gazetelerimizle, şurada da bir miktar var. Gazeteleri buruşturup jantın iç kısmına sokuyoruz ki fren diskimiz vesaire boya olmasın. Ön gazeteleri alıyoruz.
Tek sayfa tek sayfa olacak şekilde buruşturuyoruz, sokuyoruz. Buruşturuyoruz ve sokuyoruz. Lan korktum. <laughs> Rüzgar tarafından üstüme atıldı. Allah razı olsun. Galiba ayağım kanser olmak üzere. Ah! Uyuştu. Biraz ayakta devam edeceğim. Tabii bu jantları komple söküp o şekilde de yapabilirsiniz. Ama daha uzun süreceği için ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Üşendim açıkçası. Şurayı biraz dağıtayım. Ne olur ne olmaz. Lastiğin boyu olsun istemiyorum. Hiç hoş bir görüntü oluşturmaz. Evet, kenarına çevirdiğimize göre artık gazeteye, ah bacağım, geçebiliriz. Şu ucundan başlayayım ben bunu. Buraya atalım. Rüzgardan uçmasın. Burayı böyle katlıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Burayı biraz katlıyoruz. Yapacak şekilde buraya yapıştırıyoruz. Mis gibi. Bir tane buraya attık mı? Bu kısım tamam. Şimdi şundan oluşturalım kendimize biraz. Arabanın üstüne doğru Volkan Bey. Hatta bunu kaputta yapalım, daha kolay olur. Başım döndü ya la. Buradan tutuyoruz. Ortadan ikiye olacak şekilde gazetemizi yırtıyoruz. O bir kenarda dursun. Rejimiz şöyle tutabilecek mi? Teşekkürler. Bunu da ortadan ikiye katlıyoruz.
Bunu da aynı şekilde o gacılar. <laughs> Ortadan ikiye bölüyoruz. Bunu da hazırlayalım. <laughs> Nasıl bir ortam ya? Bunun ortadan ikiye bölüyoruz. Hadi bakalım. 4 parça oluşturduk. Bunun 3 tanesi yeter diye düşünüyorum. Bunları koyduk yere. Tekrardan bantlarımızı hazırlayalım. Cırt. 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 Bu arkadaki puşlar yüzünden telif yersem var ya. <laughs> Basarım mekanlarını. Buradan devam. Bir tane buraya. Bir tane şu ikisini birleştirelim, uçmasın. Buradan hafif katlıyoruz. Abi başka zaman yok mu müzik açacak ya? Evet, maskeleme olayımız bu şekildeydi. Tekrardan bir ne olur ne olmaz diye siliyorum abi jantı. Böyle bir üstün kör üstünden geçeyim. Malzemelerimizden astarı tanıyoruz. Universal akrilik astar. Bunu güzelce çalkalamak gerekiyor. Yaklaşık 2-3 dakika kadar. Ki homojen şekilde sıkabilelim. Başlıyoruz. Sürekli böyle tıs tıs şeklinde atıyoruz boyayı, astarı. Sürekli bu şekilde sıkarsak hem homojen şekilde çıkmaz. O ne lan? Burada bir şey var. Erken fark ettim. Hem de damla damla olur attığımız astar. Biz de bunu istemeyiz. O yüzden bu şekilde. Şimdi kolların içine giriyorum teker teker.
Evet, birinci katımız bitmiş bulunmakta. Bu arada tamamen amatör bir uygulama yaptığımız, ona göre bunu uyarmış olayım. Ve kurumasını bekliyoruz. Bir 10-15 dakika kadar. Kuruduktan sonra bir kat daha astar atacağız. Bu sefer tamamen kaplamış olacak her yerini. Ondan sonra ince bir zımpara. Akabinde izleyin işte bu şekilde. <laughs> Evet, başlıyoruz. İkinci kat astar uygulaması önemli ve çok hassas bir nokta. Şöyle görebiliyorsunuz. Yani ikinci katı mutlaka vurun. Tek katla veya astarsız yapmayın, tavsiye. Bu jant boyama uygulamasını amatör şekilde yaptığınızda ne gibi küçük pürüzlerle karşılaşırsınız onu göstereceğim. Biraz yaklaş arkadaşım. Şurayı görüyorsunuz. Mesela böyle ufak böyle kabarmalar, taş gibi şeyler olabilir. Ama bölge bölge olur. Her yerinde olmaz. Mesela bir tane de burada var. Tam parmağımın ucunda. Ama geneline baktığımız zaman eski haliyle kıyas yapmanız için videonun sonuna fotoğrafları da koyacağım karşılaştırmalı. Kendi yorumunuzu kendiniz yaparsınız. Bu arada arkadaşlar, arabanın 4 jantını kendiniz amatör olarak boyamaya kalktığınızda bir adet akrilik astar, bir adet metalik boya, bir adet vernik. Bu üçü artı 2 tane zımpara kağıdı, bir tane de astar. Yok, neydi lan bunun adı? Kağıt bant.
Kağıt bant.
Yaklaşık 90 lira gibi ücrete geliyor. 90 liraya arabanızın 4 jantını da sıfır haline getirebiliyorsunuz. Küçük böyle ufak detaylarla, pürüzlerle birlikte. Ama eski halinden güzel olacağına eminim. Bu şekilde baskın yedik. <laughs> Böyle. Biraz bekledikten sonra sulu zımparasını atacağız. Ondan sonra da boyamaya geçeceğiz. Şimdi astarımızın sulu zımpara faslına geçiyoruz. Güzelce kurudu. Elinizi böyle gezdirdiğinizde pütür pütür noktaları var. Bunları yok etmek için 1200'lük zımparayla sulu zımpara yapacağız. Önce bir güzelce suluyorum. Bunu da sulayalım. Güzelce ıslatmazsanız eğer astarı kaldırırsınız. Elim ağrıdı artık fıs fıs yapmaktan, yemin ediyorum. Sıkamıyorum. Çok ince ince bastırmadan, maksat sürtmüş olmak.
Sert yaparsanız anında atar astarı. Şurası gibi. Göstermek için yaptım. Evet, genel olarak şu zımpara işlemimiz de bitti. Bezimizin temiz bir kısmıyla böyle silelim. Çünkü ıslak yüzeye boya tutunamaz. Bunu tekrar uygulamak gerekiyor. Sırada boya işlemi var. Kuruladıktan sonra. Sonunda boya işlemine gelebildik. Bu da aslında basit kısımlardan bir tanesi. Önemli olan boyaya hazırlık süreci. Zımpara, astar vesaire. Boyayı yine güzelce 2 dakika kadar, 2-3 dakika kadar çalkalıyoruz. Sonra aynı şekilde vuracağız. Evet, başlıyoruz boyamaya.
Zaten çocuklar gelsin.
Hadi bakalım, bismillah.
O gezdiken tarafı. Çocuklar tarafındaki insanlar hep Türk. Onlar da yorumlu yapıyorlar. Fransa çok
Evet. Bunu kurumaya bırakıyoruz. 10-15 dakika sonrasında kurumuş olur diye düşünüyorum. İkinci kat atacağız. Sonrasında da vernik. Şimdi ikinci kat boyayı atıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Yine güzelce çalkaladık. Atıyorum. Bu sefer direkt kollardan atıyorum. Evet, gayet güzel oldu ikinci katımızda. Boya faslı bitti. Tekrar kurumasını bekliyoruz ve verniğe geçiyoruz. Sonrasında da işlem bitiyor. Vernik aşamasına geldik. Bunu da yine aynı şekilde şu hareketle atıyoruz. Evet. Birinci kat vernik aşamamız bitti. İkiye atıyoruz ve komple bitiyor. Arkadaşlar baya baya gece oldu. Artık kurumasını bekleye bekleye. Son kat verniği atıyoruz ve bitiyor. Şu anda flash altındaki parlayışını görüyorsunuz. Gündüz çekimi de yapıp videonun sonuna ekleyeceğim. Maalesef böyle karanlıkta bitirmek durumunda kaldık. Evet, atıyorum son katı. Evet, jantların son halini görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Arabanın 4 jantını da aynı gördüğünüz şekilde boyadım. Sonuç bu. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz. Durum bu. Pırıl pırıl oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.